Hacı Yakışıklı. Seçime 3 gün kala son durum. Siyasetçiler herkesi sandığa davet ediyor. Bence de herkes sandığa gitmeli. Çünkü Türkiye seçimleri diğer ülkeler gibi nüans farklarına dayanmıyor. Türkiye'de terör denklemi var. Bu terörün 2023-2028 arası şayet sınır ötesi operasyonlar derinleşirse biteceğini askeri kaynaklarım da söylüyor. Geçen seçimdeki gibi bir oranda katılım olursa Kemal Kılıçdaroğlu kazanamıyor. Net yazayım. 14 Mayıs'taki seçmen aynı şekilde 28 Mayıs'ta da sandığa gittiği takdirde Recep Tayyip Erdoğan yine yeniden Cumhurbaşkanı seçiliyor. Eğer ikinci tur seçimleri hemen ertesi gün yani 15 Mayıs'ta yapılsaydı Erdoğan %52-53, Kılıçdaroğlu %47-48 civarında oluyordu. Bunu Ankara merkezli çalışan ciddi araştırmacılara dayandırarak söylüyorum. Benim de sosyolojik teamüle bakınca görüşüm bu yönde. Son 2 haftadır Kemal Bey oylarını ve tabanını konsolide edemedi. Erdoğan'a oy veren %49,5 seçmen oranı 28 Mayıs'ta gidip de Kemal Bey'e oy vermez. Eğer seçmen rehavete kapılmaz da sandığa giderse Erdoğan %49,5 ile açılış yapar ve %55'lere kadar çıkabilir. Ancak %50,01 almak bile seçimi kazanmak için yeterli. Referandum değil, ülkeye baş seçiyoruz. Sanırım Kemal Bey Cumhurbaşkanı olma derdini bıraktı. CHP Genel Başkanlığı koltuğunu koruma derdine düştü. Bu sebeple sadece kendisi ve Başkan Erdoğan'ın başa baş yarışacağı seçimler için bile referandum diyebiliyor. Niye referandum ki? Neyin referandumu? Yarışan iki aday var ve toplum birini seçecek. Hangisi Türkiye'yi büyütecekse o seçilecek. Kemal Bey kaybederse ben kaybetmedim ki referandum kaybetti mi diyecek. Eğer güçlendirilmiş parlamenter sistem referandumu olsaydı milletimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu yine Cumhur İttifakı'na zaten verdi. Bu mevzu kapandı. Elbette Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde revizyonlar ve eleştirilen yönlerin düzeltilmesi elzemdir. Kemal Bey'e iftira mı? Demirtaş serbest kalacak diye yazıyorsun ve bunu Kemal Bey söyledi diyorsun. Kemal Bey'e iftira atıyorsunuz diyorlar. Ne yani, Kemal Bey bunu demedi mi? Dedi. YPG terör örgütü değildir demedi mi? Dedi. PKK elebaşları Erdoğan ve Bahçeli devrilmeli demedi mi? Dedi. Doğruyu söylemenin adı iftira ve yalan mı oluyor? Yoksa siz kendi inkarlarınıza kılıf uydurma peşinde misiniz? Taşuki Kemal Bey ve Mithat Efendiler. Son 2 senesi HDP politikalarını ve Mehmetlerin sınır ötesinden tekrar Türkiye içlerine çekilmesini toplum nezdinde normalleştirmeye çalışarak geçen Kılıçdaroğlu 10 gündür tüm bunları unutturma çabası içinde.
Hatırlatanlara provokatör, yalancı diyenler bile var. Yukarıda yazdığım gibi. Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la poz veren sizdiniz Kemal Bey ve onlar size açıkça destek verdiler. Unutun mu diyorsunuz? Biz unutsak tarih unutmaz. Ve bir gün elbet tarihte unutur ve tozlu raflarda her şey kaybolur gider. Ülkesine hizmet eden kahramanlarsa asla unutulmaz. Son söz. Uyursan başkaları uyandırır. Unutursan başkaları hatırlatır. OKÇULAR TEPESİ'Nİ TERK ETMEYİN. Topyekûn geliyorlar. Her yandan birleştiler. Sakın rehavete kapılmayın. Hacı Yakışıklı.
Süleyman Seyfi Öğün. Küçük güzeldir. Birkaç gün sonra Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunu idrak edeceğiz. Yavaş yavaş 2023 seçimlerine dair daha bütünlüklü bir fotoğrafı tab edip üzerinde konuşabileceğiz. İlk çıktılara dayalı olarak fotoğrafın hayli bulanık, belki de sistemin banileri tarafından öngörülmeyen, bizzat ve bizatihi olarak tecrübenin içinden gelen tuhaflıklarla yüklenmiş durumda olduğu anlaşılıyor. Bir bakıma da olağan görülmesi gereken bir durum bu. Bu aynı sistem üzerinden idrak ettiğimiz ikinci seçim. Yani tecrübe yeni. Cumhurbaşkanlığı sistemi olarak bilinen bu sistemin tatbikatta error vermesi de tabii görülebilir. Yeter ki tadilat ve tamiratlar yapılabilsin. Galiba bir revizyona ihtiyaç var. Revizyonun seçim sistemiyle alakalı olması gereken bir tarafı olduğu çok açık. Sadece bunun pratik gerekliliklerinden bahsetmiyorum. Ortada siyaset ahlakı açısından çok ciddi meselelerin olduğunu görüyorum. Hoş temelde siyaset ahlakilik arasındaki ilişkiler konusundaki şüphelerim bakidir. Ama sistemik bazı tesirlerin siyasette ahlakiliği bilhassa zayıflattığını düşünüyorum. İlk tespit edebildiğim husus sistemin ittifaklar doğurmasıyla alakalı. Bunu olağan karşılayanlar olabilir. Ama sistemin iddiası Türk siyasetini koalisyonlar belasından kurtarmak değil miydi? Ama görebildiğim kadarıyla ittifaklar aslında kimliği ve kimyası biraz değiştirilmiş olan koalisyonlardan başka bir şey değil. Trafik problemini dolmuşlarla çözmüş bir milletin ferdi olarak durumu pek de yadırgadığımı söyleyemem. Demokratik siyaset içinde ara ara ne kadar büyük çoğunluklar tutturulsa da bir merhaleden sonra çoğullaşan bir yapıdır. Zaten sürdürülebilir demokrasiler çoğunluk, çoğulculuk dengesini sağlayabilmiş olanlardır. Tek başına çoğunlukçuluk veya çoğulculuk demokrasileri tarif edemez. Koalisyonlar bu çoğullanan yapılarını disipline ederek sisteme sokan bir siyasal tekniktir. Koalisyonlara düşman olan birisi değil. Sadece Türkiye'de bu işlerin çok defa ilkesel bir disiplin kazanmanın çok dışında kaldığını görüyorum. Beklenenin aksine ve maalesef koalisyon oluşumları siyasette ahlaki aşınmaları derinleştiren bir tecrübe olarak karşımıza çıkıyor. 2023 seçimlerinde bunu çok berrak olarak gördüğümü söyleyebilirim. Cumhur İttifakı 15 Temmuz badiresi sonrasında kuruldu. AK Parti kendisini bir zamanlar desteklemiş görünen liberal sol çevrelerle 17-25 Aralık hadiselerinden başlayarak mücadele etmeye başlamıştı. Bu çevrelerin kahir ekseriyetinin 15 Temmuz kalkışmasında bizzat kendisine ihanet ettiğini gördükten sonra kesin bir hesaplaşmaya giderek ipleri kopardı.
Zaten bagajında taşıdığı İslami Türkçü bir çizgideki bir hassasiyeti daha derinlikli olarak sahiplendi. Bu da AK Parti'yi Türkçü İslami bir çizgiyi savunan MHP'ye yakınlaştırdı. Cumhur İttifakı'nın nispeten oturmuş bir ittifak olduğunu söyleyebilirim. Yeniden Refah ve Hüdapar'ın bu ittifaka eklemlenmesinin neticelerini şimdiden bilemiyorum, pratikte göreceğiz. Millet İttifakı ise bir koalisyon olarak kuruldu. Kendilerini helalleşmeler, tarihsel uzlaşmalar ve benzeri mutantan ifadelerle taçladılar. Aslında bu koalisyonun iki taşıyıcı sütunu vardı. İlki Erdoğan'dan kurtulmak azim ve kararlılığı, diğeri ise parlamenter sisteme dönmek arzusu. Doğrusu bunlardan ikincisinin hayli çürük olduğu daha baştan belliydi. Belki kendileri bile buna inanmıyorlardı. Ama ilk sütun kuvvetliydi ve Eki'yi, Erdoğan'dan kurtulma ittifakını şöyle böyle taşıdı. Bunun dışında bileşenlerin birleştikleri bir şey yoktu. Nihayet ilk büyük fay hattı çalıştı. CHP'nin memlekete Suriyeli göçünü yaşatan eski bir Dışişleri Bakanı'nın ve liderin şikayet ettikleri ekonomi politikalarının başat uygulayıcısı olan iki partiyi Gelecek Partisi ve Deva'ya alması başlı başına bir defoydu. Ama helalleşme gargarasıyla yutturulmak istendi. Muhtemelen bu geniş mezhepli salvoyla küskün ve mütereddit AK Partililerin oylarına bir davet çıkarılmış oluyordu. Ama hakkını yemeyelim, bu üç büyük parti bir konuda, HDP'ye yaslanmak konusunda anlaşıyorlardı. CHP liderinin söylemi giderek seroklaşıyordu. Buna itiraz etmesi beklenen SP sustu. Lakin ülkücülerin ağırlığını taşıyan İYİ Parti buna dayanamadı. Masa devrildiyse de mahalle baskısıyla apar topar yeniden kuruldu. Evet, neticede eki bileşenlerinin adayı kilit parti olarak gördükleri HDP'nin desteğini sağladı. Ama böyle yaparak Cumhur İttifakı'nın konsolidasyonunu sağlamaktan başka bir şey yapmamış oldular. Seçimin kilit unsurunun HDP değil, tam tersine CHP-HDP işbirliğine tepki duyan, şehitlerini hatırlayan sessiz yığınların milliyetçi hisleri olduğu anlaşıldı. Bu hislerin diğer yüzü ise memleketteki yabancıların artan denetimsiz olduğunu düşündüğü varlığına tepki duyuyordu. Ata İttifakı'nın adayı tam da bu rüzgarı yakaladı ve şaşırtıcı bir başarı kazandı. Rezaletin son perdesi tam da bu noktada oynanmaya başladı. Kemal Bey Cumhur İttifakı'nı desteklemeye çağıran Sinan Oğan'ı ilkesizlikle, duruş bozukluğuyla suçladı. Dinime küfreden bari Müslüman olsa diye bir söz vardır. İlk turda ağzına almadığı milliyetçi bir söylemi paldır küldür seferber eden, Ata İttifakı'nın oylarını çekmek için terörü bitiren, Suriyelileri gönderen, bozkurt işaretleri yapan bir Kemal Kılıçdaroğlu türeyiverdi. Zafer Partisi ile yaptığı protokol ile HDP ile yaptığını hak ile yeksan eden ve onları kızdıran, bir yeri yamayayım derken başka bir yeri delen bir performans bu. Sanki siyasal bir vaudeville seyrediyoruz ve bu zat ilkeli olmaktan bahsediyor. Ahlaki yozlaşmadan en emin olunabilecek çizgi, savrulanların ahlak yapmaya başladıkları çizgidir. Bir de susanlar var. Susmasınlar da ne yapsınlar? İttifakların küçük partileri onlar. Hiç de hak etmedikleri halde TBMM'ye onlarca milletvekili sokmayı başardılar. Postmodern palavralardan birisi küçük güzeldir der. Bu mottoyu küçük aynı zamanda çok ısırgandır, bakmayın küçük olduğuna büyük götürür olarak tevil etmenin yeridir. Süleyman Seyfi Öğün.